Uyuyor muydun ya? Günaydın. Ne oldu, kendine gelemedim.
İyiyim iyiyim ya, çok iyiyim.
Kahvaltı saatini geçirme, aç kalırsın vallahi.
Aç değilim ki.
İyi tamam. Ben şimdi çıkıyorum bir iki saat. Yokum. Sen de ayrılma pansiyondan, tamam?
Tamam, buralardayım ben ya. Şeyim yani. Buradayım ya. Nereye gideyim?
Tamam.
Alo.
Alo Ahmet abi benim.
Akgün oğlum nerelere kayboldun sen?
Sorma abi, İzmir'deyim.
İzmir'de ne işin var?
Oyun kurdular bana. Babamın devlete yanaştığını biliyorum. Ne biliyorsa okuyacakmış. Abi ilan et herkese. Akgün babasının yanında değil de. Kansız korkak değil de. Babam bundan sonra benim için, yani Selçuk Taşkın benim için yok hükmünde. Bunu bil. Halil Sadi abiye de söyle, bundan sonra gölgesinden ayrılmam.
Doğru olanı yapıyorsun koçum. Halil Sadi bu sadakatini karşılıksız bırakmaz.
Bir araba bulup dört beş saat oradayım inşallah. Direkt senin yanına geleceğim ama başka kimse olmasın senin yanında. Sonra beraber geçeriz Halil Sadi abinin yanına.
Tamam tamam sen merak etme. Ha bu arada karşılayayım ben seni, buluşalım bir yerde.
Yok gerek yok, direkt dükkana gelirim ben. Şey, birazdan çıkıyorum yola, hadi.
Tamam koçum. Bekliyorum.
Aman be yani ne, ne, ne giriyorsun dibime kadar? Ya ben ne yapacağım şimdi? Nasıl çıkayım? Bir de bununla uğraş.
Ablacığım gel geri.
Tamam.
Gel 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 biraz geri gel.
Tamam. Ay.
Gel biraz daha gel. Hay Allah'ım ya.
Aç.
Ne var?
Çekeyim ben.
Yok. Gerek yok. Hallediyor, hallediyorum ben.
İzliyorum.
Ay.
Gel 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 biraz gel.
Nereye, nereye geleyim? Bir saniye ya. Görmüyor musun adam dibime kadar çekmiş, ne yapayım?
Sol ön yap. Olmaz. Sol ön. Sol, solum benden taraf. Sol ön yapacaksın.
Ya tamam bir kes.
Ablacığım. Ablacığım bize müsaade etmiyorsun. Bari arkadaşın çekiversin. Bak kaç kişi bekliyoruz burada.
Tamam ne yapayım? Ne yapayım? Adam dibime çekmiş. Ne yapayım? Söyle çarpayım mı? Anca konuşuyorsun.
Hay Allah'ım ya.
Çık sen oradan.
Benlik neyi var ya burada? Yanlış taraftasın zaten şu an. Sola kurman lazım.
E, tamam kes.
Hayır, yanlış yapıyorsun şu an. Olmaz olmaz o olmaz.
Gel. İyi tamam hadi gel. Bir şey oldu. Tamam gel. Tamam yeter.
Kusura bakma savcının kızı. Kusura bakma.
Hey! Ya ne yapıyorsun? Hey!
Ya sen.
Dur! Dur! Ne yapıyorsun? Dur! Ne yapıyorsun sen?
Bin hadi.
Ya ne yapıyorsun sen? Resmen arabayı kaçırıyordun ya.
Ya saçmalama ya, şaka yaptım sana. Hadi bin, sağ salim bırakayım seni gideceğin yere.
İn! İn!
Ya bak trafiği tıkıyoruz. Bin, ileride vereceğim zaten arabayı sana. Hadi gel, gel.
Tamam artık devralabilirim. Dur istersen.
City'ye mi gidiyorsun sen?
Evet.
E tamam, ben de o tarafa gidiyorum. Gidelim beraber işte.
İyi tamam seni de bırakırım gideceğin yere. Çek sağda yer değiştirelim.
Manitan nasıl? Bir yerine bir şey olmadı inşallah.
Sana ne? Hayır çok da umurundaymış gibi soruyorsun bir de.
Aramızı düzeltmeye çalışıyorum ya.
Aramız diye bir şey yok. Ben tanımıyorum seni.
Dün gece için özür dilemek istersen tam zamanı.
Pardon, niye özür dileyecekmişim?
Doğru söylediğim çıktı ortaya değil mi?
Hayır, ne olmuş? Ne olmuş doğru söylediysen? Babamın arkadaşının oğluymuşsun ee? Bu eve gizlice girmeni haklı çıkarıyor mu?
E peki bir şey soracağım. Beni itip kalkmanız haklı çıkaran ne?
Sola dönecektin, kaçırdın. Bak bir sonrakinden hemen sola dön. Sana diyorum, duymuyor musun, sağır mısın?
Bir dakika bekle, döneceğim tamam. Şurada duracağım. Burada vedalaşmak zorundayız seninle savcının kızı. Kalan yolu sen taksi maksi bir şekilde artık halleder. Dönersin eve.
Ne diyorsun ya, ne taksisi?
Araba bana lazım. İn. Lütfen.
Sen otoparkta gerçekten arabayı kaçırıyordun değil mi?
Hayır hayır ödünç alıyordum ya. İner misin lütfen?
Yok. Yok ben haklıydım. Sen tam da tahmin ettiğim gibi hırsızın tekisin.
Ya hayır hırsız falan değilim. Lütfen arabadan iner misin?
İnmiyorum. İnmiyorum. Sen in ya. İn. İn. Ya in, dursana. Ya, ya. İmdat!
Hayır hayır.
Ya arabamı kaçırıyorlar.
Şişt. Buraya bak, bana bak.
Yardım edin.
Ya bak kaza yapacağız şimdi, ne yapıyorsun?
Ya dur dedim o zaman, dur.
Hayır. Hayır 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 durmuyorum.
E, dur.
Ya durmayacağım. İstanbul'a kadar bu araba durmaz. Son durak İstanbul. Ha sen inmek istersen hayır ineceğim mi durayım mı?
E iyi sonra tamam. İnmiyorum ben de.
İyi o zaman hayırlı uğurlu olsun. Yolculuğumuz üç buçuk saat. İyi yolculuklar efendim.
Sen kimsin ya? Hayır babamı nereden tanıyorsun? Onu da kandırdın kesin değil mi? Bak bu işin sonu çok fena olacak. Ben sana söyleyeyim.
Ben babana değil babam beni kandırdı esas. Onun yüzünden sırf şu an bu haldeyim ben. Sen sıkı tutun.
Dikkat et.